Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir keşifimiz daha. İsmet abi kolay gelsin. Sağ ol. Ne yapıyorsun böyle? <laughs> Baba. Koyu Keşif yapalım dedim ya. En azından bir erkek verirsek yarına kadar yarın birlikte çalışırız. Gece gece serinde mis gibi. Vardır o vardır Ya öyle ya. ne var ya? Allah. Bak ne var burada? Ne var ya? Bilang mı? He. Ne var ya? Tabur. Ha o gömüyor kendini ya. Taş diye kucakladın mı? Evet dostlar. İsmet abi gene şovunu yaptı. İsmet abi gene şovunu yaptı. 5 parça. Tepelanmasını aşağıya tutma. Evet Hayır, şu şekilde yani. daha net görünüyor. 5 parça. De. Evet İsmet Bey. Herkese bol sarılar, bol nasipler. <laughs> bol sarılar, bol nasipler diliyoruz. Taner Bey. Yorumsuz. Taner Ne diyorsunuz bu konuda? Hiç bilgim yok abi. Ben cahil adamım. Diyorsun yani. Yok. Cahilim diyorsun ama elinde pan Bir var. Kanının içine buna